Evet arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi uzun zamandır video atmıyordum. Bugün de şey videosu atayım dedim. Age of History ama Hearts of Iron 4 modu var. Bu şekilde oynayacağız oyun. Oyun çok güzel, gördüğünüz gibi dokunduğumda Hearts of Iron ses efekti geliyor. Müzikleri de aslında birkaç tane Hearts of Iron müziği eklemişler. Fakat teliften dolayı açamayacağım. Nasıl halledileceğiyle ilgili video çekmemi isterseniz gösteririm. Orada kendiniz müzikleri dinlersiniz. Bakın şimdi yapmanız gereken bir ayar var. Buradan nereye giriyorduk? Bakalım, bakmam lazım bir saniye. Burada mıydı ya? Ha, eyalet alfayı 255'e çekin ki böyle koyu bir tonda güzel gözüksün lan. Tamam, anladım. Sen anladım, her neyse. Böyle ton yoksa bu kaç şey şöyle bir şey gelir. Siz bunu 250'ye çekin. 255 pardon. Daha bir tok olsun. Bir de bir şey daha vardı ama. Ha, kullanıcı arayüzü işte bu normalde oyun Conquerors diye şey başlar. Bunu 1'e alın. Sonra oyunu kapatıp açın, böyle olur. Arayüz falan başlangıç. Neyse, biz yeni oyunumuza başlayalım. Benim aslında bir serim var da karışıklık olur şimdi. O yüzden yeni oyuna başlayacağım. Bakın. Normalde oyunda 36 ve 39 yılı var. Modern dünyayı sonradan ben kendim ekledim. Onu da eklemesini isterseniz sonra anlatırım. Ne oynasam, 39 mu oynasam 36 mı? Ya. 36 başlayınca güzel eventler oluyor. 36'dan başlayacağım. Evet, oyuna kalsak Yemen oynayacağız. Ben Türkçe mi oynasam, bakın gördüğünüz gibi liderlerin fotoğrafları da değişti. Fakat birkaç tane liderim var. Hepsi yok. Mesela burada Joseph Stalin var. Komünist. Burada Hitler var. Adolf Hitler var. Burada Edu Edouard Daladier var. Orada Benito Mussolini var. Reis. Falan. Orada Mustafa Kemal Atatürk var. Her liderin fotoğrafını koymamışlar. Mesela kimin koymuşlar biliyor musunuz? Mesela İspanya Cumhuriyeti'nin liderini koymuşlar. Portekiz'i koymamışlar. Birleşik Krallığı'nkini koymuşlar. İrlanda'yı koymamışlar abi. Sonra Danimarka'yı koymuşlar. İsveç'i koymamışlar abi. Ben ne anladım bu işten. Fakat işte Hearts of Iron'ın yan çarını oynamak istiyorsanız bunu oynayabilirsiniz yani. Zevkli. Bir de Franklin bilmem ne şey var. Bir de Vasala varmış, Filipinler. Neyse abi. Aa, Venezuela'yı koymuşlar. Biri Brezilya koymuşlar. Peru. Bolivya. Neyse biz artık geçelim mi? İtalya mesela. Neyse. Buraları fethedeceğiz abi. Emetler de var. Emetler de aynı odak ağacı gibi Hearts of Iron. Neyse biz dur lan, bunu seçeneklerden abi. Zorluk normal, keşif değil. Bunu klasik yapacağız. Klasik. Oyun hızı %50 olacak. %50. %50'ye çek şunu. Elay saldırganlığı da %20'ye çekeceğiz. Yoksa çünkü millet sürekli birbirine dalıyor. Zevki çıkmıyor. Şu Allah kahretmesin. Bir al şunu ya. Allah Allah, 10 değil abi, 20'yi alacağız. Zor anlar yaşıyorum arkadaşlar.
Uyuyacağım. Uyuyacağım.
Ses çıkar. Neyse biz devam edelim. Kusura bakmayın, teknik bir arıza yaşadım. Kır kır. Neyse biz devam edelim. Oynaya basıyorum, oyuna başlıyorum artık. Evet, başkentimiz Ankara. Evet abi, berbat bir para veriyor bize. Berbat bir para. Şunu ayarlayayım. Adamın kulağı öpüldü şu anda. Neyse malları kısacağız. Yatırımları da kısıyoruz. Sonra da teknoloji veriyoruz abi. Teknoloji acayip kötü. Ekonomi mesela.
Vergi geliri verelim azıcık. Üretim geliri, yönetim, ordu bakımı, araştırma verelim. Bir tane de ekonomi verelim. Abi bak, böyle geçinemeyiz abi. Eventlerle bir şekil yapacağız. Eventler de kurtarmayacak ama bak ilk event ne bu? Montreux Sözleşmesi. Luansa destek United Kingdom'dan. Sovyetleri ilgilendiren bir durum herhalde. Evet, burada ilk şeyimizi yapıyoruz, seçimimizi yapıyoruz mesela. Burada ne yapıyoruz abi? Hiçbir fikrim yok. Burada Sovyetlerle ilişkimiz düşüyor ve eyalet mutlulukları artıyor. Burada ne oluyor? Mutluluk eksi 10 oluyor. Hadi yap şunu. Burada ne oluyor? Burada Allah hepsini alıyor. Allah abi biz manyak değiliz. Lan Allah kahretsin, ona bastım ya, Allah kahretsin. Şuna bas. Ana bir şeyler yaptık ama mutluluk 48'i düştü. Kahretsin. Mori mori bir şeyler diyor. İngilizce pek şey değil ya. Aslında iyiydi de uzun zamandır çalışmıyorum. Ama video kaç dakika olmuş abi? Video 8 dakika olmuş. Biraz daha çekelim. Evet, bakın şimdi biz bu böyle bir yere savaş ilan edemeyiz. Az biraz kendimiz geçiniriz. Sonraki bölümde bir şeyler yaparız artık çünkü yapacak bir şey yok, biliyor musun? Orada nasıl basayım? Aslında bunun şey var. Kolay yönü var. Mesela biz bu bölüm neyi alırız biliyor musunuz? Önce Bulgaristan'ı alırız abi. Bulgaristan'ı alabiliriz. Fakat eventi bekliyorum. Event gelse bir. Kalede yapamıyorum. Teknoloji yok. Çiftlik yapayım bari, ne yapayım. Aha, daha da gelişme. İstanbul'a da çiftlik yapak abi, yapacak bir şey yok. Liman bile yapamıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Ama ben iki seri yaptım. Birinde komünist oldum, birinde faşist oldum abi. Dünyayı diz çöktürüyordum. Birinciydim. Faşist olan da. Komüniste de öyleydim herhalde, bilmiyorum. Aha bu ne abi? Aha. Aha. Bu ne? Bu birim veriyor. Bak bu bankayla bir şeyler yapıyor. Ekonomi sağlıyor. Teknoloji seviyemiz artıyor bunda. Asker, para, nüfus. Ya yok abi, bana banka ver ya. Ekonomiye ihtiyacım var biliyor musun? Ha para of be. Bu neymiş abi ya? Yüzümüz biraz şey görsün abi. Askeri ben kendimle basarım. Araştırma veren bitti gitti zaten. Lan ne ara ikinci olduk? Ha, tabii bunlar hep şey. Mesela ben bak Yunan bak görüyor musun? <laughs> Toto korkusunda şey yapıyor. İlişki geliştiriyor ama ben ne yapacağım, Yunan'ı denize dökeceğim abi. Biz var ya seneye var ya öf seneye neler alacağız. Bu arada lider değişim olayı yok maalesef, onu yapamamışlar. Ve i harflerinde nedense bir sorun var abi. İ harflerinde sorun var, i harfleri gözükmüyor. Neyse ilk savaşımı yapayım abi. Ben sizi savaşsız bırakmayayım. Ankara'da az yok abi. Ben şöyle yapacağım. İstihdam edilebilir nüfustan yapacağım. Böyle. Abi bu ne ya? Bir tek Ankara. Allah kahretmesin ya, bu ne ya? Üf. Nüfus basmadım ki. İstanbul'da da basalım abi. Normalde doğu tarafı kalabalık olurdu ya. Neyse. Bak Persler bizle ilişki düşürüyor. Abi hep yanlışlıkla bir yere tıklıyorum abi ya. Orduyu Ankara'da toplayalım abi. Kanka orduyu Ankara'da topluyoruz, İstanbul'da değil. Lan ben ne yanıttım ya? Hemen şey etmem lazım. Hemen şey etmeyeceğim. Dur, orduyu ayarlayayım.
Çünkü şey diye hatırlıyorum abi. İsyan çıkacak diye hatırlıyorum. Ama ne zaman çıkacak? 3'e gerilemiş bu arada. 3'e gerilemişiz. Hadi abi bir isyan çıksa da şeyse hadi ya. Ne abi? Entity. Aynen. Hadi hocam artık. Ne zaman geliyor bu event? 36'da gelmiyor. 37 mi geliyor abi artık çabuk ya. Ağustos'ta mı geliyordu? Hiç bakmıyorum ki. 26 Haziran. 28. Normalde ay hayatlar biz yavaşlattığımız için gelmiyor. Yoksa tüm eventler bir anda oluyor, o zaman zevkli olmuyordu. Zaten birkaç tane event var. Türkiye'de az event var. Almanya'da oynarsanız biraz daha fazla diyebiliyorum. Polonya bizi seviyor. Ama ben seninle de bir şeyler yapacağız. Ya Allahümme sabret. Allahümme sabret. Çek şunu kenara. Ha. Çek abi şunu kenara. Kapat şunu. Oh be. Para yaptık iyi. Aha bu ne abi? Intate. Yani. Intate. Aynen Games Made bir şeyler. Artık şu isyanı çıkartacağınız mı? İsyan bekliyoruz ya. Millet isyan çıkmamasını ister, ben isyan çıksın istiyorum.
State. Ha, aynen. Fight fail. Evet, paramız çok oldu arkadaşlar. Artık kriz alıyoruz. Bize yatırım yapacağız. Ekonomimiz şu kadar. 2000 işsizimiz varmış. İşsizlik 2000. Yani işsizlik 2000 kişicik işsizmiş arkadaşlar. Eskiden işsizlik yoktu. Aa, dur, internet. Aa, oluyor mu lan? Atatürk'ün rüyasını gerçekleştirme şeyini yapıyormuşuz arkadaşlar. Nedense bir ha doğru, ben yatırım yapıyordum ya da para eksilince. Lider değişim olayı nedense bilgisayarda yok aman. Şeyde yok. Bak hükümet buradan hükümet değiştirebilirim ama değiştirmeyeceğim. Neden abi o zaman? Buradan Osmanlı da yapabilirim. Bak, ne alabiliyor? Yönetim maliyeti 2 artıyor. Non aligned diye geçiyor. Burada normalde monarşi. Oradan non aligned diye geçiyor. Neden ben de bilmiyorum. Öyle yapmışlar. Bu arada 37 yılına gireceğiz. Girdik abi. Saadet Paktı yapabiliriz. Saadet Paktı. Saadet Davat, Slavatmış. Slavat. Ya iptal de edebiliriz. Ben Saadet Paktı yapalım abi. Yapalım. Gavurlar niye beni seviyor lan? Hadi İspanya. Hadi bak, bir tane düşmanım var. O da Sovyetler Birliği. Sovyetler elimde olsa diyor onu gebertip boğacağım diyor ama boğamıyor. Neden korkuyor? Bizden korkuyor. Fransa bize aşık. Birleşik Krallık. Birleşik Krallık.
Neler neler diyor arkamızda. Bu arada kaç dakika olmuş video? Oo, video 20 dakika olmuş. Ben bunu nasıl yayınlayacağım abi? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bu videonun daha editlenmesi var. Hoşça kalın. Bay bay, bu kadar diyorum. Artık bir dahaki bölümde de isyanla uğraşırız. Bay bay. Kendinize iyi bakın.